BULANCAKSPOR Ardahan Spor maç öncesinde Ardahan Spor teknik patronuyla birlikteyiz. Evet hocam, e, öncelikle Bulancak'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Tabii ki benim için de duygusal bir şey. Daha önce de iki yıl Bulancak'ta görev yaptım. Ee, ama sonuçta işimiz bu. Ee, iyi olan kazansın, dostluk içerisinde geçsin. Her şeyin hayırlısını diliyorum.
Evet, yabancı olduğunuz bir stadyum değil, yabancı olduğunuz bir saha değil.
Evet, güzel anıların olduğu, zaman zaman hüzünlerin olduğu bir stat. Ama dediğim gibi hafta içi iyi çalıştık, eksiklerimiz vardı. Rakibimizi yeni analiz ettik. İnşallah buradan puan ya da puanlarla dönmek istiyoruz.
Hocam yeni oyuncular eklendi bu hafta değil mi?
Ee, yaklaşık beş tane daha oyuncu aldık. Ee, dediğim gibi yani bizde bir başkanla bir ilgili bir sıkıntımız vardı. Kulüpte başkan yoktu. Sağ olsun e, Yusuf Alp Yılmaz iş adamı İstanbullu, Ardahanlı kendisi başkanımız geldi. Sahip çıktı. İnşallah dediğim gibi geçen hafta Kireçhane maçıyla beraber bir başlangıç yaptık. O da bu grubun şampiyon adaylarından bir tanesiydi. Orada galibiyeti kaçırdık. Tabii üzüldük ama inşallah dediğim gibi buradan puan ya da puanlarla dönüp bir seri yakalamak istiyoruz yani.
Hocam eksik var mı?
Ee, bir iki tane sakatımız var. Onları da kadroya almadık zaten.
Başarılar diliyorum hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, BULANCAKSPOR Ardahan Spor maç öncesi BULANCAKSPOR teknik patronuyla ufak bir röportaj yapalım. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zor bir maç olacak.
Doğru, doğru, doğru.
Ee, bir seri vardı aslında Bulancakspor'da, kaybetmiyordu üç haftadır. Bir geçen hafta bir yenilgisi oldu, Çayın yenilgisi. Bu maç için görüşleriniz nelerdir?
İşte dört gün, salı günden beri birlikte çalışıyoruz. Eksikleri görmeye çalışıyoruz. Yani iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış bir takım. Ee, onun eksikleri ne olabilir, onu yok edip daha üst seviyeye, beklediğimiz başarıya getirmeye çalışıyoruz. E, bu tabii ki içerideki maçlar bana göre daha zordur. Çünkü tek yenmen lazım, üç puan alman lazım. Ee, onun için zoru başaracağız. Bir iki ufak tefek sakatlığımız var. Murat'ta bir adele sakatlığı var. Ondan yararlanamıyoruz. Ama diğer arkadaşlarım çıkacak. Aslanlar gibi mücadele edecek. Şunun garantisini verebiliriz biz teknik heyet olarak. on on beş gün içinde bu takımın daha iyi mücadele edeceğini, daha iyi basacağını, daha iyi pozisyona gireceğini ve az pozisyon vereceğini garantisini verebiliriz. Ee, şu anda da tabii ki biraz şansa takımın ihtiyacı var. Onun yanında da bugün daha değişik, biraz daha pozitif bir futbolu sahada göreceğimizi e, düşünüyorum.
Hocam rakibi analiz etme fırsatınız oldu mu?
Yani rakipte iki üç tane tanıdığım talebem var. Ee, sonradan toparlanmış bir takım. Bu haftada beş veya altı tane adam aldılar. Yani sporcu aldılar. Ee, sonradan yapılanan ama aynı şu anda benim de başıma gelen, gelen e, bir adaptasyon süresi olacaktır. Çünkü e, hocalarının ne istediğini sahaya uygulamak, onların karakterini öğrenip hocanın ona göre yönlenmesi tabii ki e, kolay bir şey değil. E, o avantajı kullanmamız lazım. Yani yeni toparlanmış bir takım e, biraz baskıyla, biraz daha e, ikili mücadelelerdeki başarıyla, agresif oyunla Rahatlıkla şey olacağını düşünüyorum.
Başarı, başarılar hocam.
Yapacağımızı düşünüyorum. Sağ ol. Teşekkür.